Kulp'ta tatlıcıların bayram mesaisi başladı. Kulp'ta tatlıcıların Ramazan Bayramı mesaisi başladı. Korona virüs nedeniyle uygulanan tam kapanmanın dışında tutulan tatlıcılar, evden çıkamayan vatandaşların taleplerini karşılamak için bayrama özel tatlı üretti. Kulp ilçesi Merkez Yeni Mahallesi Lise Caddesi üzerinde faaliyet yürüten otuz üç yılı aşkın süredir tatlı sektöründe öncü olan Öz Eren Köşem Pastanesi, Ramazan Bayramı'nda vatandaşların taleplerini karşılamak için kolları sıvadı. Tam kapanmadan muaf tutulan tatlıcılar, evlerinde kalan vatandaşların taleplerine cevap vermek ve bayramı tatlandırmak için var güçleri ile çalışmaya başladı. Evde kalan vatandaşların taleplerini servisle evlerine ulaştıran Öz Eren Köşem Pastanesi çalışanları, bayrama özel tatlı üretti. Bayramı tatlandırmak için hazırız. Pandemiye rağmen üretime devam ettiklerini aktaran Öz Eren Köşem Pastanesi işletmecisi Ahmet Eren, bayramı tatlandırmak için hazır olduklarını söyledi. Eren, "Bayrama çok az bir süre kaldı. Bayramın yaklaşması nedeniyle imalathanelerimizde üretim kapasitesini iki katına çıkarmış durumdayız ve bayrama hazırız. Kulp ilçesindeki insanlarımızın sofralarını tatlandırmak adına, tüm hazırlıklarımızı tamamladık. Vatandaşlarımızın verdiği siparişleri yetiştirmek için çalışıyoruz. Bu yıl imalathanemizde yeni ürettiğimiz yeni tatlımız olan Sabiha tatlımızın herkesin damak tadına uygun geldiği için büyük bir ilgi gördü ve kısa sürede kendini kanıtladı. Bu yıl ceviz ve fıstığın fiyatlarının yüksek olmasına rağmen, tatlı fiyatları çok uygun. Çoğu yerlere göre bizim buradaki fiyatlarımız çok daha uygun, insanların güvenine layık olmak için en iyisini yapma gayreti içerisindeyiz. Bizim iletişim numaramız sıfır beş yüz otuz üç üç yüz beş elli yedi altmış beş olup şimdiden tüm İslam aleminin Ramazan Bayramı mübarek olsun. Bu hastalık illetini Ramazan Bayramı münasebetiyle Cenab-ı Allah bizden uzak etsin, kurtarsın, dedi.